Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber cezalı şişe çevirmece oynuyoruz. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Şişe çevirmece <laughs> oynuyoruz arkadaşlar.
Biz kameradan alalım.
Şimdi
Ben kameradan alayım.
sen kal orada, ben getireyim. Neyse git sen. <laughs> Arkadaşlar bir yanlışlık yaşadık. <laughs>
Al. Tamam tut.
Bunlar cezalarımız. Kaç tane ceza vardı burada? 1, 2, 6 tane ceza varmış arkadaşlar.
1, 2, 3.
6 tane cezalarımız bunlar. Şimdi ben bunları buraya koyuyorum. Şişeyle oynayacağız. Oturalım. Ben oturayım. Gözüküyor muyum?
Biraz açılalım.
Evet, biraz açılalım. Doğru söylüyorsun. Çok gittin. Gel biraz. Taş kağıt makas yapalım. Biraz gidelim. Tamam. Sen neden hiç kağıt yapmıyorsun onu anlamadım. Of. Tekte. Arkadaşlar ceza.
Sen çekiyorsun, o yiyor cezayı.
Evet. Şimdi ben çektim.
Kameraya göstermene gerek yok, söylesen yeter.
Tamam.
Evet, söyleyebilirsin.
En utangaç verici hareketin. Sen yapıyorsun.
Evet, yapıyorsun. Kakıp ayağı yapabilirsin.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır, evet, evet diyeceksin. Çünkü bunu yapmak zorundasın.
Neydi?
Bir dakika, unuttum. <laughs> Unuttum.
En utanç verici hareketini yap.
Evet, en utanç verici hareketini yap.
Ayağa kalkabilirsin.
<laughs>
Hayır, bu kadar kısa değil. Tam 30 saniye başladı.
Biraz komik yap, hiç gülmüyorum ben.
<laughs>
<laughs> Beni çekiyor musun?
Evet.
Maçoçoni. Maçoni. Maçoço.
Bu cezamızı alırsın.
Maço maço.
Tamam, oturabilirsin.
Tamam, yeter. Teşekkür ediyoruz. Aferin cezanı yaptığın için.
Al bu cezayı.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam, orada kalabilir, orada kalabilir.
Yere düşürdüm. Dur. Ne yapıyorsun?
Oo.
Dursana. Al bakalım. Sıra sendeydi.
Oo.
Oy.
Yeah. Ben de seçeyim. Şimdi sen seçtim. Bir tane seçtim ama.
Bir tane ben alayım. Ben okuyorum ya.
Ben açıyorum ya. Salak.
Hayır, açtım.
<laughs> Sanki okumayı biliyorsun sen. Ama bu ceza yine geldi. Ayakkabı koklama.
Tamam, onu yapıyoruz hemen.
<laughs>
Biriniz ayakkabıyı getirin. Kendi ayakkabını kendin getir istiyorsan.
Hayır, kendi ayakkabımı getirmeyeceğim. Onun ayakkabısını getir. Yok, onun ayakkabısı dışarıda. Ben kendi ayakkabımı getiriyorum.
Tamam, getirebilirsin. Tam tamına 13 saniyen başladı.
1, 2, 3.
Sen de ne konuşmak istersin?
Arkadaşlar çok eğlenceli videolar yapacağız. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şurada bir yerde bildirimler olabilir. Kanalımız da şurada bir yerde olabilir arkadaşlar. Şimdi Simay'ı bekleyelim arkadaşlar.
Abi ayakkabı bulamadım. Senin kramponunu getir.
Abone. Abone. Bir sürü abone arkadaşlar. Kalp arkadaşlar. Kalp. Kalp. Kalp.
Arkadaşlar ayakkabımı bulamadım. Dışarıda unutmuşum herhalde. Şimdi gideceğim alacağım. Ama önce videoyu bitirmem lazım. Bunu koklayacağım. Kaç saniye?
Başladı. 10 saniye yetiyor.
Bak. <laughs> Ay, biraz ağır kokuyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Sonuçta krampon çok güzel koktuğu için.
Evet, böyle parfüm kokusu ağır geliyor.
O kimin ayakkabısı?
Abim.
Tamam, başladı.
Ablamın.
Bitti. Teşekkür ediyoruz.
Ablamın ayakkabısı.
Hayır, bu abinin ayakkabısı. Arkadaşlar kramponumuz güzel mi?
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar görevini yaptı.
Götürüp geliyorum.
Sen takipçilerinle konuşmak ister misin?
Arkadaşlar bir sürü kalp atan arkadaşlar. Abone de olur. Böyle arkadaşlar abone bir sürü gelsin arkadaşlar. Bir sürü bir sürü bir sürü. Böyle arkadaşlar böyle.
Geldim. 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 Arkadaşlar biraz ağır kokuyordu. Parfüm kokuyor ama ağır kokuyordu sadece. Ben atıyorum değil mi? Benim sıram.
Hayır kırmasın ben nasıl?
Olmadı.
Yes.
İki ceza sayıyamam.
Bir tane var, o en kötüsü bence.
Hangisi?
Aa,
Ayak yalama.
Ya, hatta o değil, ona benzer bir şey.
Değil mi?
Arkadaşlar bu arada altta sosyal medya hesabımızı bulabilirsiniz.
limon da var sanki o da.
Oradan bizi takip edip fotoğraflarımızı beğenebilirsiniz.
Ben okuyayım.
Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler.
Arkadaşlar bizim Instagram'ımız da var. Zaten kanalımızda var. Instagram'a saçma fotoğraf. Ama şimdi evet, videodan sonra linkini bırakacağız altta.
Videodan sonra atacağız arkadaşlar. Görebilirsiniz. Takip etmiyorsanız hemen alt kısımda ben koyacağım.
Linkini bırakacağız.
Hüso alt tire Sumo alt tire TV official hesabından bizi takip edebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Oraya da sizi bekliyoruz.
Arkadaşlar ben bu cezayı yapacağım ama şimdi yapamayacağım için ama çekeceğim. Videonun sonunda yapalım o zaman.
Videonun sonunda yapabiliriz.
Video bittikten sonra mı?
Evet o zaman.
Tamam.
Tamam, hadi devam edelim.
Devam edelim.
Sıra Sumo'da. Devam ediyor Sumo.
Olmadı. Pek iyi değilim.
3'te 3 çekti.
Bunu da ben çekeyim.
Ben çekeyim.
Ben çekeyim lütfen.
Ben.
Sumo o çeksin çünkü onun hakkı tüm kağıtları Sumo'ya kakaladı. Aferin Sumo.
<laughs>
Hayır, iki tane kağıt bana kakaladı. Ben ona bir tane.
Hayır. 3 tane kağıt kakaladım.
Bakalım şimdi.
Ben bakayım. Kameramıza gösterelim.
Hayır hayır bak.
Kameramıza göstermiyoruz maalesef.
Evet.
Ne diyorsun abi?
Ama bu iki tane <laughs> bir dakika, iki tane ceza aynı iki kere de geliyor bana.
Söyleyebilirsin.
Yani toplum içinde kaç kere pırt yaptın arkadaşlar? Ben hiç yapmadım. Sadece birkaç kere kaçırmışımdır. Yani kaçırmışımdır, ben bilmiyorum.
2 kağıt kaldı. Onlar da kime gelecek?
Uyurken o da. Uyurken bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar 2 kağıt kaldı.
İki kağıt kaldı. Oturur musun?
Ay,
Ben sözümü
Oturabilirsin.
bunlar da kime gelecek bakalım.
kesme. Sözümü kesme. Sözümü kesme. Toplum içinde belki yaptığımızda yani gece uyuduğumuzda belki yapmış olabilir. Ama bilmiyorum, ben hiç yapmadım ama. Ay ben uyanıkken böyle yani gözlerim açıkken. Evet, devam ediyoruz.
Kavanozu şu arkaya alın.
Of.
Kavanozu oraya alabilirsin, görünsün. Aferin.
Nazar değdi ya.
Geliyoruz. Pardon arkadaşlar.
Televizyon açıktı da pardon. Yanlışlıkla geliyoruz dedi nedense. Herkese konuşuyor bu. Evet, devam edelim.
Evet, devam edelim.
Ama ben bunu yapamam.
Ayak
Söyle.
Bu korktum, evet.
yalama.
Ayak yalamam. Ayağını yalıyorsun o zaman.
Evet. Benim
Tamı tamına 25 saniye başladı. Hemen hemen hızlı oluyorsun. Hızlı. Hızlı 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 hızlı.
Bana çıkmıştı.
Hayır, hayır. Evet, o yapıyor.
Aa evet. Pardon,
Ha.
Evet.
pardon arkadaşlar, çok özür diliyorum. Bunun için dislike atmayın. Like atın hemen. Unutmayın like atmayı.
Evet, yala ayağını.
Ayağını açıyorsun sen.
Yalamayacağım.
<laughs>
Yalıyorsun.
Ceza yok mu bu oyunda?
İşte bu ceza.
Hayır, bu tek zaten.
Bu ceza.
Tamam, hadi oynuyoruz. Çünkü dakikamız bayağı oldu.
Bir kağıt kalmış. Hadi hadi. Biz daha üstüne koyuyorsun. Çünkü önceden yapmadı.
Hadi.
Bir 30 saniye falan.
Ya niye söyledim ya?
Ay, yaklaştırıyorum.
Bana ne yeter?
Hayır,
Hayır,
Hayır, yaklaştırdım.
yalamayacağım.
yalayacaksın. Dilini değil biraz yap.
Şu anda ayağını herkes bekliyor. Şu anda like atıyorlar büyük ihtimal.
Evet.
Yeter.
İyi ya.
Hayır öyle değil. Ben sana söylediğim zaman başla.
İçim kalktı.
Başla, yala yala yala.
Hadi hadi.
Yala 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 yala.
<laughs> Ay çok.
Tamam yeter, teşekkürler.
Kameranın arkasına gidelim.
Evet evet, hadi devam edelim.
Ben gene geldim abi.
Arkadaşlar çok...
Çok pis arkadaşlar. Niye bana geldi ya?
Arkadaşlar like bekliyorum.
Bir kağıt kaldı şimdi de.
Onun için ve benim için ve kameramancımız için like bekliyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaki ablamız için de like istiyorum.
Bir tanesi çok kötü.
<laughs> Bir şey olmaz.
Bir tanesi çok kötü arkadaş.
Son bir tane kaldı Hüso, başla.
Son bir tane kaldı. Ben başlıyorum. Ne kaldı başka?
Bir tane kaldı, hemen yapın.
Bana Instagram fotosunu atacağım arkadaşlar bu arada. Unutmayın.
At.
Bir dakika olmadı. Bana çarptı. Bana çarptı.
Tamam.
Tamam.
Olmadı. İyi. Aha. Oh çok şükür kurtuldum. Ya.
Hayır. No, no, no.
Hayır ya.
Yes.
Ama dikkatimi benim dağıtıyor. Böyle yapıyor.
Hayır ama o kazandı şu anda.
Aa.
Kimdir ben açıyorum, ben açıyorum, ben açıyorum.
Son büyük ihtimalle acı biber.
Bir saniye. Acı biber.
3 adet acı biber yiyoruz.
Aa, acı biber yok evde. Acı biber yok evde.
Var. Hayır var acı biber.
Bu öyle bir şey değil.
Acı biber bu. Bir şey söyleyeceğim.
Böyle oğlum.
Acı biberi getiremem.
Al.
Şey getirsem olur mu? Acı turşu.
O da olur.
Olur mu?
Acı turşu yok ki.
Acı biber getireyim. Hadi.
Tamam.
Arkadaşlar ben getirip geliyorum.
Sen de biraz sohbet et takipçilerimizle.
Arkadaşlar çok güzel.